Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ın turizm alanlarının dünyaya tanıtılması amacıyla İl Tanıtım ve Geliştirme Programı kapsamında kurulan Kahramanmaraş İl Tanıtım ve Geliştirme Kurulu ikinci toplantısını gerçekleştirdi.
Türkiye Turizm ve Tanıtım ve Geliştirme Ajansı iki bin on dokuz yılından beri Türkiye'yi özellikle yurt dışında başarıyla tanıtmaya devam ediyor. Bunun paralelinde de Türkiye'deki seksen bir ilimizin ve destinasyonların özellikle dijital evrende görünür kılınabilmesi amacıyla ve destinasyon değerinin artırılabilmesi amacıyla her ilde İl Tanıtım ve Geliştirme Programı çerçevesinde kurulmuş olan İl Tanıtım ve Geliştirme Kurulları çok büyük öneme haizler. İl Tanıtım ve Geliştirme Kurulları olmadan biz Türkiye'mizin seksen bir ilini, destinasyonlarını layıkıyla e, tanıtımını gerçekleştiremeyiz. E, dolayısıyla Kahramanmaraş'ta da daha önce birinci e, kurul toplantımızı yapmıştık. Bugün de hayırlısıyla ikinci kurul toplantımızı yapıp e, paydaşların e, görüşlerini e, dinleyeceğiz. E, ilk toplantıda alınan kararların uygulama sürecini kontrol edeceğiz. Bu toplantının amacı, hatta sadece bu toplantının amacı değil, İl Tanıtım ve Geliştirme Programı'nın amacı bu. Ee, Kahramanmaraş'ın e, turistik cazibe merkezlerini, e, destinasyon değerini en iyi Kahramanmaraşlılar bilir. Bu nedenle ben burada sözü Sayın Müdürüme e, bırakmak istiyorum. E, az önce söylediğim gibi İl Tanıtım Geliştirme Kurulu'nun kuruluş amacı bu zaten. Yerinde, tanıtımı yerinden yapmak, e, bizden daha iyi bilen, yereli bizden daha iyi bilen paydaşlarla beraber çalışabilmek.
E, bilindiği üzere üç yıl kadar önce Sayın Bakanımızın himayelerinde ve riyasetinde Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı kuruldu. E, başkanlık İstanbul'da e, ve e, bu bağlamda ilk olarak hepiniz de bildiği üzere Go Türkiye e, destinasyonu kapsamında Go Kahramanmaraş Türkiye olarak e, bir buçuk yıl kadar bir e, süren çalışmayla Kahramanmaraş'ta Go Türkiye'nin içerisine dahil etmiştik Sayın Bakanımızın talimatıyla. Ve e, yine Bakanlığımız Tanıtma Genel Müdürlüğü ile T G A işbirliğiyle tabii ki ilimiz Kahramanmaraş'ta Kahramanmaraş Valiliği koordinesinde kurumumuzun e, çalışmalarıyla burada e, paydaşlarımızı, e, dahası şöyle ifade etmek istiyorum. Geçmiş yıllarda e, oluşturduğumuz il turizm eylem planlarında e, yerel paydaşlara e, görevler, sorumluluklar veriliyordu. Bu il tanıtım geliştirme kurulumuz aslında e, tamam tamamen bakanlığımız nezdinde, nezdinde e, T G A'nın koordinesinde Türkiye'nin e, ve bölgesel, hem Türkiye'nin tamamının hem bölgesel hem de yerel olarak ilimizin e, tanıtımına ve gelişimine katkı sunacak. E, mevcut haliyle bulunmuş olduğumuz noktadan itibaren yapılacak çalışma ve projelerde e, yerel paydaşların yine e, bakanlığımızın himayesinde, T G A'nın koordinesinde yerel paydaşların e, öncelikli olarak kurul kararıyla yapılması gereken üç ayda bir ortalama toplanmasının sebebi de bu. Hem e, planlama koordinasyonu hem takip denetimi gerçekleştirmek hem de somut olarak e, sonuç almak için e, çalışıyoruz. Yine altyapısı oluşturuldu. Çünkü bu kurul e, toplantılarından önce de e, tüm Türkiye'de bakanlığımız nezdinde e, bir çalışma gerçekleştirildi. Kurullar oluşturuldu. E, Sayın Valilerimizin başkanlığında. E, inşallah e, hem e, ilimize hem de tüm e, illerimize, ülkemize çok faydalı bir e, sonuç e, ortaya çıkacağını e, biliyoruz. Hayırlı olsun.
Manşet. Gerçek çok net.